Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerinden, aşk ve sevgi dolu karelerinden hazırladığım en güzel videoları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.